Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız söyleyeyim mi? Böyle ağaç eve geldik. Burada vakit geçireceğiz. Siz mi bizimle ilgilenecektiniz? Evet. Gelin şuradan. Ben gideyim anne. Ups. Nisa'cığım dur, dikkat et. Ya anne bana bir şey olmaz ya. Hadi gelin. Baba ben kendim gideceğim. Tamam Mert. Ay. Ya anne bırak beni ya. Üf, tamam bıraktım. Oturacak mı? Yok. Ay ben de geleyim. Bu ara dikkat et, tamam. Evet. Şuradan hop. Çocuklar biraz dikkat etsin. Tamam. Ben bu işlerde proyumdur. Ben de geleyim. Ben de geleceğim. Evet. Çocuklar isterseniz şuraya geçin. Anneniz yapsın bu işi. Çünkü çocukların birazcık alerjisi var. Ama buraya zaten gelmek için de şunu takmamız gerekiyor. Neredeydi o? Bir dakika, onu ben böyle bulayım. Ha, burada mıydı? Ay. O neredeydi ya? Hah, buldum. Sizin bunu takmanız gerekiyor. Hı, peki. Oraya ekin yaparken de zaten bununla giriyoruz. Peki hala. İlk önce buraya şunları açalım bir. Arkadaşlar aşağıdan dedem geldiği için böyle sesler şey yapıyor, özür dilerim. Hop. Buraya bir gübre, oraya da gübre koyduk. Ay çok gübreli oldu. Neyse şuraya karpuz ekelim. Buraya da bir tane bundan ekelim. Turşu. Ay. Gömelim şunu, şunu da gömelim. Musluk. Şey nerede? Heh, burada. Tamam. İlk önce turşu. Şimdi de şöyle karpuz. Çocuklar yemek ister misiniz? Olur. Kim ister? Anne ben isteyeyim. Ben turşu isteyeyim. Tamam. Bunları biz yıkamadan yiyebiliriz. Hı hı. Al bakalım Nisa'cığım. Sen turşu mu istemiştin? Hı hı. Tamam. Zaten babanız da turşu sever. Hı, ben bunu çıkarayım. Nereye koyayım ben? Şuraya koyabilirsiniz. Dur. Hı. Al Mert'ciğim. Ay Mert diyorum ya. Bora. Tamam. Mert al tatlım.
Tadı güzelmiş. Bence de tadı güzel. Ya çocuklar neyse. Hadi gelin. Ay, önden abi gitseydi. Evet çocuklar haklı yani. Ay. Yani benim tuvaletim geldi. Ha, tamam gel ben sana tuvalete sokayım Nisa. Bir dakika. Otur bakalım tatlım. Bitti. Arkadaşlar mesaj geldi. Oraya bakmayın. Orayı silemiyorum çünkü. Evet. Daha demin de o yüzden video bu ikinci çekişim. Evet. Gelin. Tamam. Benim bir işim var. Ben hemen geliyorum. Ben tuvalete gideyim ben bir. Arkadaşlar birazdan bir gelir söz veririm. Gelin bize şuraya bir çıkalım bakalım. Ay, gel bir de şöyle bir çıkalım. Bu ne? Ay, imdat! Ay. Çocuklar hemen geliyorum. Gel lan buraya. Ay elime çıktı. Yürü git. Gelin buraya çocuklar. Ay emziğim çıktı. Tamam. Tamamdır. Güzelmiş. Ay baba harikasın ya. <laughs> Öyleyimdir. Hadi gelin. Bakalım. Aa muz. Al bakalım muz. Ay muz alamadık. Al bakalım. Muz ister misin Nisa? İsteyeyim baba. Tadı güzelmiş. Ay hadi şimdi şurada abiyi bekleyelim. Ay çıkayım bari ben de. Hı. Evet şimdi buraya gelin bakalım. Hayır. Ne hayırı? Şuradan kask alalım. Başka kask var mı? Yok. Tamam. Evet ilk önce iki kişi gidecek, sonra iki kişi gidecek. İlk önce çocuklar gitsin. Tamam. İlk önce ben gideceğim. Kızlar önce çünkü. Tamam. Tak bakalım bunu. Gönderiyorum. Ha, ben biraz korkuyorum. Hehe, korkuyor musun? Yok korkmuyorum. Gönder. Çok eğlenceli. Çok eğlenceliydi. Mert bunu sen de yapmalısın. Tamam. Emniyet kemerini de bağlı. Aa, diğer çocuğun emniyet kemerini bağlamadık ya. Neyse. Evet. Çok güzeldi.
Çocuklar şimdi kaskları yere atın. Çünkü anneleriniz de binecek, babalarınız. Attık. Onları alabilir misiniz tabii ki? Yağmur istersen ilk sen git. Çünkü kızlara öncelik, tamam. Ay bunu da kafamı koydunuz yani. <laughs> Hadi Yağmur, korkuyor musun? Yok, korkmuyorum. Bas gitsin. Çocuklar bu çok eğlenceli. <laughs> Evet anne. Hadi gönder. Çok eğlenceliydi bence de. Ay, kaskları şöyle ay. Baba çok sevdin galiba. Kızım bence sen sevdin çünkü gidiyorsun. Ay yok ya. Ay düşüyordum. Anne beni tutar mısın? Tutarım kızım. Ay ben duşa gireceğim ya. Çok kötü kokuyorum. Şurada duş varmış. Tövbe bismillah, tövbe yarabbim. Ne haber? Baba. Baba öldün mü? Ay neyse. <sighs> Yürü git. Ya ben niye gidiyorum? Ben yaprağımı yalnız bırakın. Kendi yaprağımı da yalnız bırakın. Yani bu deli bence. Haklısın Nisa'cığım. Kolayı bırak, ısırabilir. Şimdi siz buraya kendiniz gezin yani artık benim gösterebileceğim şey yok. Ama çok gitmeyin. Gittik bile. Ay anne. Bu eti kapan var. Kaç kaç. Aa anne buraya ben dürbüne bakabilir miyim? Bak kızım. Anne çok güzel şeyler var. Bak. Bunun fotoğrafı. Nerede bu böcek? Böcekçik neredesin? Arkadaşlar böcek yok. Neyse. Anne ben bayı çek. Ben bayı istiyorum. Acıktınız mı? Evet acıktık. Şurada yemek vardı. Ben ondan getireyim hemen size. Bal var. Aa, noodle'lar. Noodle buldum. Aa, kuru fasulye ve noodle var. Neyse. Kuru fasulye kim ister? Ben. <laughs> Evet çocuklar oturun bakalım siz. Maymuncuk çekil tatlım. Nisa'cığım geldim anne. Sen noodle istersin diye sana noodle getirdim. Sana da kuru fasulye getirdim. Biz burada oturuyoruz. Peki. Güzelmiş ha. Ay oturamadım.
Ay. Güzelmiş. Valla benimki de güzelmiş. Neyse. Anne. Hadi. Şimdi ses birazcık açacağım ama sesi dur. Alamadım. Anne niye bana kuru fasulye verdin? Aa, koş çocuğum koş. Allah'ım çocuğum altıma yapıyor ya. Of Allah. Çocuk. Ha, tamam. Mert'ciğim orada iyi misin acaba? İyi sayılırım anne. Tam daha iyi olamadım. İyi misin? İyiyim ama sifon. Oğlum. Allah seni ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok seviyorum, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşça